Bazılarının bazıları tarafından evlerine davet edilip orada misafir edildiği gibi bir süreç var şu an. Durum çok kötü. Ama tabii biz şöyle bir sürece girdik. Ee, bize katkı sağlayabilecek abilerimizle, dostlarımızla iletişim kurduk. Sağ olsunlar bir kısmından e, yedi bine yakın battaniye desteği, iki üç konteynere yakın gıda desteği, e, sevgili kardeşim Polat Yağcı'nın da e, şöyle bir desteği oldu. Oraya bir tır mutfağı kuralım. Bir ay boyunca herkese orada sabah, öğlen, akşam ya da iki ay, üç ay çok önemli değil dedi sağ olsun. Ee, orada böyle bir katkı sağlayalım dedi. Ama bunların hepsinden daha önemli ve kritik olan konulardan bir tanesi ciddi şekilde Hatay'da yardıma ihtiyaç var ve lütfen destek olun. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Çok çok zor süreçten geçiyoruz. Bu hepimizin sınavı. Umarım hepimiz bu sınavdan başarıyla çıkarız. Teşekkür ediyorum herkese.